Hayvansal ürünlerden alınmayan protein hangi besinlerden alınabilir vejetaryenlikte?
Burada bitkisel protein kaynaklarına baktığımız zaman aslında bizim kıymetli kaynaklarımız var. Bunun farkında olmayanlar da var. Her zaman mutlaka söyleriz. Yani bitkisel proteinlerinde de farkında olmamız gerekiyor ki aslında vejetaryen olmayan insanların da biraz vücutlarını dinlendirebilmek adına bazı günlerde tabii ki antrenman zamanlamasını ayarlayarak bitkisel proteinlerden de yararlanmaları avantajlı bir durum olur. Baktığımız zaman bizim aslında kabak çekirdeği güzel bir protein kaynağımız. 100 gramında yaklaşık 30 gram bir protein var. Bunu takip eden mercimek, fasulye, badem, kinoa gibi seçeneklerimiz var. Ve tempeh dediğimiz ki özellikle yulaf ezmesi aslında sıkça kullanılan bir besin kaynağı oluyor bu durumda. Bu gibi kaynaklardan yararlanabiliriz. Vejetaryen beslenmede aslında önem göstermemiz gereken noktalardan birisi de yağ alımı. Karbonhidrat alımı artıyor, protein alımı düşüyor ve buna bağlı olarak tabii ki yağ alımını da daha düşük görüyoruz. Yağ neden önemli bizim için? Aslında belirli bir seviyede biz sporcuların yağ almasını da istiyoruz. Kesinlikle bunu sıfır veya sıfıra yakın şekilde sınırlamak istemiyoruz. Biliyoruz ki günlük enerji alımının %15'in altına düştüğü zaman yağlar bazı kan lipid düzeylerinde, yağ düzeylerinde ve hormonlarda bozukluklar görünebiliyor. Bu yüzden biz dediğim gibi belirli bir sınırımız var. Yağı da almamız gerekiyor. Ama burada önemli olan tabii ki yağı aldığımız kaynaklardır. Sağlıklı yağ kaynaklarını almalıyız. Bu noktada aslında günümüzde oldukça popüler olan omega 3 kaynaklarımız yer alıyor. Vejetaryen sporculara baktığımızda omega 3'ü hangi kaynaklardan alabilir diye sorguluyoruz. Bu noktada özellikle bizlerin bitkisel omega 3 kaynakları da yer alıyor. Keten tohumundan yararlanılabilir, özellikle cevizden yararlanılabilir. Bunlarla destek sağlanılabilir. Dediğim gibi bizim 7-8 tip vejetaryen tiplerimiz olduğu için kimisi omega 3 balık yağlarını tüketmeye de meyilli olabiliyor. Bu noktada sağlıyorsak tabii ki bizim için bir avantajdır. Kapsül olarak vermemiz bizim en güzel omega 3 sağlama kaynağımızdır. Diğer noktada saydığımız bitkisel kaynaklardan da yararlanılabilir.